Selamlar dostlar, artık bir Ubisoft partneri de olduğumuza göre Assassin's Creed oyunlarını inceleyebilir, hakkında video yapabiliriz. Teşekkürler Ubisoft. Evet, Assassin's Creed'in yeni oyunu Shadows 15 Kasım'da piyasaya sürülüyormuş. Şimdiden ön siparişi açılmış, dün de fragmanını yayınladılar. Tabii ki oynanış fragmanı değildi. Bu yüzden oyunun nasıl olacağına dair pek bir şey söylemek mümkün değil ama geçtiği dönemden Ubisoft'un aklındakilere uzanan bir video yapabiliriz. Önce dönemle başlayalım, kafalarda mevzu netleşsin. Ubisoft bu sefer bizi Orta Çağ'ın derinliklerine, 1500'lü yılların sonlarına götürüyor ve bu yılların Japonya'da acayip karışık geçtiğini az buçuk tarih bilgisi olanlar ya da dizileri izleyenler bilirler. Ülkeyi ben yöneteceğim, yok olmaz, asıl ben yöneteceğim diyen soylular ülkenin anasını bellerken halk ezim ezim eziliyormuş ama Japon adam bunlar, yine de saygıyı esirgemezler. Tabii ülkenin kendi iç karışıklığı yetmezmiş gibi bir de Hristiyanlaştırma çalışmaları için gelen dindar Avrupalılar var ki onlar da ufak ufak ülkenin kendisinde ticaret yollarında söz sahibi olmaya başlıyorlar ve ortalık arı kovanına dönüyor. Gemiler, aho gemiler yok mu? Dünyanın bir ucundan diğerine ottur, saptır, tuzdur, silahtır taşıyıp duruyor ve bununla da yetmiyor. Afrika'dan, Hindistan'dan köle ticareti de başlıyor. Oynayacağımız iki karakterden biri olan Yasuke de tam olarak Afrika kökenli bir köle. Sengoku döneminde misyonerler bu adamı ve daha birçok siyahi köleyi Afrika'ya getiriyorlar. Ardından bu köleler kabul edilirlerse hizmetçi olarak soylulara sunuluyorlar. Yasuke de o da Nobunaga adındaki feodale bir nevi köle olarak veriliyor ve Nobunaga'nın da söylentilere göre gördüğü ilk siyahi insan oluyor. Yasuke hizmetçilikle başladığı hayatına ilerleyen yıllarda samuray olarak devam ediyor ve efsane de tam olarak böyle başlıyor. Aslına bakılırsa bu dediğim gibi bir efsaneden ibaret sadece. Fakat böylesi bir gizemin Assassin's Creed oyununda karşımıza çıkıyor oluşu da hoşuma gitmiyor değil. Tarihin belirsiz noktalarını kurgusal şekillerde işlemeleri illaki güzel olacaktır. Ve tabii tek karakterimiz bu da değil. Elimizde bir de Naoe var. O da Japonya'nın bağrından kopmuş bir kadın ve kendisi shinobi. Yani gölgelerde yaşayıp ortalığı aydınlatmaya çalışıyor. Elle tutulur iki karakterin olması Assassin's Creed oyunu için bir yandan iyi, bir yandan da kötü. Bunu daha önce denediler. Birinden diğerine geçerken bolca sıkılmıştım ama bu sefer tecrübelendiklerini düşünüyorum artık ve iyi bir iş koyacaklarına inanıyorum. Özellikle Origins sonrası Ubisoft'un girdiği yolu sevdiğimden artık kaybettiğim inanç da yerine gelmeye başlıyor. Good Old Days dediğimiz günlere dönerse Ubisoft yine taşı sıkar suyunu çıkarır. Fragman daha yayınlanmadan karakterin siyahi olmasına takılanlar oldu tabi. Ben de ulan Netflix işine çevirdiniz, konuyu bağlamından koparacaksınız diye söylenirken Yasuke'nin tarihi bir figür olarak karşıma çıkması kafamdaki soru işaretlerini kaldırdı. Japonya'da sıradan bir samurayı oynamaktansa Afrika kökenli koca adamı oynayıp onun gücünü tatmayı niyeyse daha çok istedim. Bam güm aralara dalsam, kılıcı böğürlere böğürlere sokup çıkarsam ne güzel olur değil mi? Peki akıllarda o soru. Kılıç dövüşleri nasıl olacak? Ubisoft bunun altından kalkabilecek mi? Aslında Ubisoft For Honor'da bunu gayet de kotarmıştı. Gayet fena olmayan kılıç dövüşlerine sahne oluyordu oyun. Onu alır da özelleştirir ve önümüze koyarlarsa yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ortaya Sekiro, Ghost of Tsushima gibi bir swordplay koyabileceklerini sanmıyorum ama alt düzey bir şeye de yeltenmemişlerdir herhalde. Son oyunlarda koptuğumuz gizliliği ise Naoe ile vermeyi planlıyorlar. Ben gizliliği hiç ama hiç sevmediğimden bu karakteri ignore'lar geçerim. Ama zorla oynatacaklar tabii. Aha gizlilik kısmı geldi deyip verecekler elimize. Ben de sıkıla sıkıla oynayacağım bu kısımları. Ben kan istiyorum abi, vurmak istiyorum, parçalamak, adamları katanamla ortadan ikiye bölmek istiyorum. Gerekirse gölgelerde yaşarım ama savaşsak olmaz mı be abi? Ben galiba Assassin's Creed mantığına tersim ha. Sarın oradan bana bir Witcher, canavar öldüreyim. Neyse, yine dönem itibariyle silahlar da ufaktan işin içine girmiş durumda. Yakın menzil savaşlarının yanına uzun menzilde sokuşturacaklardır. Ama tabii ki bu asla ana tema olmayacaktır. Son 3 oyundur skill ağacında range sınıfına abanıp oradan ilerleyebiliyorduk. Buna öyle bir şey koysalar sırıtır gibi hissediyorum. Belki Naoe'de işler ama koca Yasuke'nin uzaktan uzağa iş halletmesine gönlüm el vermez. Fragman hakkında ilgimi çeken birkaç detaydan da bahsetmek istiyorum. Ufaktan hikaye hattı Yasuke ve Naoe'nin tanışmasıyla başlayacak ve ilerleyecek. Bunun kaçarı yok zaten ama bu birleşmeye dair görsel sunumunda manga tipi olması acayip hoşuma gitti. Aralara kesit atmışlar ve karakterlerin ikisinin de hissettiklerini yüzlerinden okumamızı sağlıyorlar. Gerek Avrupa sinemasında gerek Avrupa kültürünün kendisinde karakterlerin split screen ile izleyiciye gösterilmesi çok kullanılan bir metot değildir. Bu yüzden hem tuhaf geliyor hem de hoşuma gidiyor böyle detaylar. Üstelik alttan alta da bir ironi barındırıyor. Çağ gereği Japonya'daki yöneticiler hepsine hükmedecek tek bir kral yarışındılar ve bu ayrılmış ekranlarda çiçek gibi bu alt metni sunuyor. Bu arada iki karakterin de farklı savaşsalar da aynı karakterizasyona sahip olduğuna dikkat çekmek isterim. Biri Avrupalılar tarafından toprağından sökülüp getirilmiş, binlerce kilometre ötede hizmet veriyor. Diğeri de Japon iç savaşı uğruna huzurla yaşadığı köyünden olmuş, intikamın kölesi oluvermiş. Assassin's Creed serisi hikayeleriyle beni mest etmeyi başaramasa da minik detayları güzel veriyor. Az da olsa bu konuda heyecanlandırıyor. Shadows'la birlikte yine çok iyi olmayan ama tatlı bir hikaye anlatacaklardır. Asıl sorun yine ve yeniden açık dünya olacaktır. Ne kadar açık dünya yaparlar hakkında çok bilgi yok ama içini dolduramayacaklarını düşünmek bir yana artık biliyorum. Zaten bu iş çok zor ve oyuncuların beklentisi de acayip yüksek. Oyunu kısa tutup alanı kısıtladılarsa belki doldururlar ama ne olursa olsun 3 tane at topla, birini kaçırmışlar da git getir yapmasınlar, başka bir şey istemem. Hiç yan görev olmasa da olur bak. Katanayla adamı biçer dolanırım ben etrafta. Benim bakış açıma göre kötü olacağına hiç olmasın abi.
Şimdi gelelim fasulyenin faydalı kısımlarına. Oyun fiyatları aldı başını gidiyor. Biri istiyor 2000, biri istiyor 3000. Ulan bu ne, koyun mu kesiyoruz? Yiyoruz da karnımızı mı doyuruyoruz? Altı üstü eğlence diyarının kapılarını haftada birkaç saatliğine açıyoruz ve bu kapı aralama bize asgari ücretin artık 7'de 1'ine filan mal oluyor. Ayda bir tane AAA oyun alabiliyorsak şanslıyız. Ha tabii bunu kaldıracak bir PC'niz varsa. PC'de yoksa anca sağdan soldan izleme seçeneği kalıyor geriye. O da ülkenin içler acısı halini gösteriyor. Ubisoft'un Assassin's Creed Shadows'a biçtiği fiyata gelecek olursak Standard Edition'ı 1749 liracık, Gold Edition'ı 2749 liracık ve Ultimate Edition'ı 3249 liracık. Hangisinden sarayım abime? Ultimate vereyim mi? Şaka bir yana Tunca'nın karakterlerine döndük ülkece. Bazen düşünüyorum şu oyunların kodları gelmese oynar mıyım diye, cevap koca bir hayır oluyor. Nasıl oynayayım ki? 50 saatlik bir eğlence için belki okey bu paralar ama gönül işte çok da el vermiyor. Evet dostlar, Assassin's Creed Shadows'un çıkmasına daha çok var. Ne kadar seviyorsunuz bu seriyi, oynuyor musunuz, oynamıyor musunuz bilmiyorum ama Türkiye'de acayip sattığını, oyuncu kitlesinin çok olduğunu biliyorum. Sizin yeni oyun hakkındaki beklentileriniz ve görüşlerinizi de açıkçası merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz ufaktan beyin fırtınası da yapmış oluruz diyor ve videonun kapanışına geçiyoruz. Bana izlenme kaygısı gütmeden videolar yapma fırsat tanıyan katıl üyelerime ve her daim izleyerek destek olan dostlarıma teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.